Abi bugün o kadar çok video izledik ki ben bilmiyorum neyi izlediğimizi ya.
Bunu izledim işte o. Ben bunu hatırlamıyorum bir tık.
<clears throat> Onu izlemedim Fero. Bunu ben dün izledim, sen yoktun.
Harbi mi diyorum lan?
Aynen, ben bunu izlemedim.
Aa, dur izleyeyim ben.
Dün izledim ben bunu. Dün liste dışı izledim abi bunu.
Liste dışı mı izledin salak?
<laughs> Liste dışı izledim.
Spike B'de düştü.
Spike düştü oğlum.
Geliyorum ben de birazdan.
Al sevgilim kır kalbimi, yine paramparça kalsın.
Bu terlik. Bu da tam senlik.
Selam chat. Ben Mansur Yavaş.
<laughs>
Kanka pantolonu giydim, şu cepten şey çıktı ya. Bu cebe elimi bir attım moruk, bu bir de bu çıkmasın mı?
Salak. Koptum ya bir de bu.
We got
We got cock.
Boşuna tik tik piyasanın babası biziz çünkü anasını
Climate'la her türlü hava koşuluna karşı hazır olun. Michelin, ilerlemenin en iyi yolu.
Her yıl 270 kilonun üzerindeki yüzlerce hastaya zayıflama ameliyatı yapılır.
<laughs>
Bazen kendimi bir canavar ya da hayvan gibi hissediyorum.
Herkese merhaba. Bugün sizlere ek gelir elde edebileceğiniz bir uygulamayı tanıtacağım. Uygulamanın adı Binomo. Binomo, internet üzerinden yatırım yapabileceğiniz bir finans uygulamasıdır. Şimdi nasıl ek gelir elde edebileceğinizi size göstereyim. Şu an hesabımda 2048 lira var ve 80 liralık yatırım ile canlı bir işlem yapıyorum. Ben grafiğin yukarı gideceğini öngörüyorum ve bingo! Artık 145 liram var. Yatırım yapa tıklayarak buradaki ödeme yöntemlerinin hepsini kullanabilirsiniz. Yalnız dikkat! Bu 18 yaş üzeri bir borsa uygulamasıdır ve elbette risk vardır. Ayrıca siz de açıklamadaki linke tıklayarak Binomo'yu indirebilir ve ek gelir elde etmeye başlayabilirsiniz.
Drifting in a random public lobby. And then someone flashed their lights. We all knew what that meant.
Merkezine geliyor. Anlaştık mı Fatsa? Önce hep beraber iftarımızı açıyoruz.
Üstünde Türk bayrağı ama başkan bu ya. Helal olsun. Başkanım seni çok seviyorum. Çık dışarı. Başkanım, başkanım beni atma dışarı başkanım. Başkanım dur. Başkanım. Başkanım Başkanım.
Şu manyakları nerede bulduk? My wife's name out your fucking mouth.
Wow. Nasıl yani?
Relax and take notes while I take tokes of the marijuana smoke. Throw you in.
Last night I had the strangest dream. I sailed away to
How you so steady with it? They say he have your pockets swollen. You gotta show me this shit. Better tell you how I'm doing this shit.
Caner, sevdiğin kişiyi aramanı istiyorum.
Aramama gerek yok. Çünkü zaten arabada.
Racism, let's do that shit, huh? Come on, if you're racist and you know it, clap your hands. What the fuck, bro?
Para kazanmak istiyorsan çalış. İşte sana verebileceğim en büyük tavsiyelerden biri bu.
Çok iyi ya.
Girişimci mi olmak istiyorsun? O zaman girişimcilik yap. Hey. Tavsiyelerin devamı için YouTube sayfamı takip etmeyi unutmayın.
Aşkım ilkim sensin biliyorum.
Bak. Gel gel çay.
Bana lazım ekibe de gelemem. Kapı küçük kalçaya gelemem. Ey, çok fazla ısrara gelemem.
Abi bu fans.
Nasıl abi, denemek ister misin?
Kendim gülemiyorum oğlum, sen nasıl
<laughs>
Gel gel güzelim, hiç acımayacak, ağlarım sana derman olacak. Derdine derman spider.
Türk mü?
Ay Allah belanı vermesin ya. Ulan iyilik olsun diye adama yol verdim, adam gitti kaza yaptı ya. Yaptığım iyiliği
Bir dakika, ben az önce şeyi kaçırdım, makarayı.
Adam gitti kaza yaptı ya. Yaptığım iyiliği
Ne? Sekti mi mermi amına koyayım? <laughs>
Bizim Reyna fena.
Abi çok iyi ya. Şu çocuk uslanmadı. Helal abi.
Baba bu elmadan önce insanlar uçuyor muydu amına koyayım?
Hayır, ben de sana diyorum Ki, insanlar o zaman da uçmuyordu.
İşte biz de onu söylüyoruz sana.
Sadece Isaac Newton bunu fark etti. Dedi ki biz neden uçmuyoruz?
Abi Isaac Newton kim ya?
Blaze gibi amına koyayım. Void. Void atak.
Tipsiz bir erkeği yakışıklı yapan detay.
Enstrüman çalması.
Böyle sövmedim. Ben büyüklerime ciddi bir şekilde sövmedim şu zamana kadar. Ama sen bir büyük olarak sen bir orospu çocuğusun abi bak gerçekten. Bak, yemin ederim ben şu zamana kadar
Overrated. Ooh, ah, ooh, ah.
Oğlum Tokyo Drift izleyelim lan bir gün. Bu hafta ayarlayayım.
Ne oldu lan? Şu an bu videoyu gerçekten ciddi ciddi şekilde izlediğini biliyorum ama şunun farkına varmalısın. Artık bunların hepsini reddet olsun. Olan bütün olayların hepsini reddet. Artık abasa biri olma. Ve kalk. Uyan. Kalk ve bas.
Çok iyi.